Saygıdeğer dostlar, bugün İstanbul Üsküdar'dayız, Nakkaştepe'deyiz. Nakkaştepe'nin bu Aralık kış ayının dışarısı soğuk, içerisi sıcak. Çünkü burada sıcak insanlar var. Erzincan Tercan Federasyonu Kadın Kolları'nın etkinliği var. Onların sıcaklığı gerçekten bu salonu doldurdu. Tüm Erzincanlı, Tercanlı bayan kardeşlerimiz eşi dostuyla birlikte bugün bu etkinlikte yer aldılar. Tabii ki bildiğimiz gibi her etkinliğin bir önderi var. Bu önderlerden biri de saygıdeğer güzel bir başkanımız, güzel bir ruh, üretken bir kadın anamız var. İşte Sakine Tükek ana, hem ana hem üreten bir insan, hem sosyal ve siyasal yaşamda yer alan bir insan, hem de yardımsever bir insan. Dost Eli Derneği'nde aynı zamanda başkanlığını yürüten güzel bir canımız. Bugünü bu canımıza borçluyuz. Biz sözü canımıza bırakalım.
Ben Sakine Tükek, Dost Eli Vakfı Başkanı, aynı zamanda Tercan Federasyonu kurucularından ve başkan yardımcısıyım. Bayan olmam nedeniyle de tek bayan maalesef. <laughs> Onun için de kadın kolları ve yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcısıyım. Kadın Kolları Komisyonu'nu oluşturduk. Kadın Kolları Komisyon Başkanı ve yardımcılarını seçtik. Hakikaten Tercanlı Hanımları bugün güzel bir kahvaltı yaptık. 60 kişiye yakın Tercanlı Hanım'la. İnşallah geleceğimizi planlıyoruz. Kadınların sosyal alanda daha etkin olduklarını düşünüyorum. STK'larda daha başarılı olacaklarını düşünüyorum. Onun için de hanımlarla birlikte Tercan Federasyonu yürütmek belki de bu bir ilk olacak. Hakikaten birçok federasyon biliyorum. İçlerinde de bulundum ama bu kadar kadın kolları aktif el ele veren ilk federasyon olacak inşallah. Öyle bir temennim var, öyle bir görüşüm var. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi ki Tercan var, İyi ki biz de Tercanlıyız diyorum. Bütün Tercanlı kardeşlerimi buradan sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Saygıdeğer başkanım, federasyonumuzun kuruluşu henüz bir yılını doldurmadı. Daha 20 günü var bir yılını doldurmaya diyelim.
Evet, evet, evet,
Yine adımlarda yine bu mekanda atmıştık. Bu kısa sürede gerçekten sizin gibi katılımcı, önder ruhların sayesinde bu ekip gerçekten işi güzel götürdü.
evet,
Kısa sürede sizleri biz Erzincan Tercan'da gördük.
evet.
İş adamlarından gördük. Bugün burada kadınlarımızdan görüyoruz. Yarınlara dair neler düşünüyoruz? Tercanlı kadınlarımızdan, kızlarımızdan, evlatlarımızdan, gençlerimizden neler istiyoruz, neler bekliyoruz?
Valla en büyük hayallerimden bir tanesi Tercan'da Mama Hatun'un Kervansarayı'nın tekrar eski halini işlev duruma gelmesi. Tercan'a gittiğim zaman orası bir kere düğün salonu olmuştu. Çok üzülmüştüm. Ve hemen başkanla bir görüşme yaptım. Sağ olsun belediye başkanı da bu konuda bana gereken söz ve desteği verdi. Ben de ona sözümü verdim. Mama Hatun bizim için çok önemli bir değer. Onun için Tercan'da öncelikle turizm açısından da olsun ciddi bir gelir getireceğini de düşünüyorum. Tercan'a katkı sağlayacağını düşünüyorum. İkinci büyük projem var. Allah nasip eder ise Tercan'a büyük bir süt ürünleri üretim fabrikası kurmak.
Çok güzel. Ziraat memleketi sonuçta.
Peynirimizle, yağımızla, kaymağımızla, sütümüzle, yoğurdumuzla Tercan'ı bir marka yapıp hem oradaki işsizliği azaltmak hem de Tercan'ı dünyaya duyurmak. Böyle bir projem var. Ömrüm vefa ederse, gücüm yettiği kadar birçok projem var inşallah. Ne kadarını yapabiliriz, ne kadarını gerçekleştirebiliriz bilemiyorum ama Dost Evi dernekken şu anda vakıf olduk. Bütün hayallerimi gerçekleştirdim.
Evet, onu duydum, sevindim adınıza.
En büyük hayalim de yakında bomba patlayacak.
Çok güzel bir adım.
Temellerini atıyoruz. Benim 16 yıllık hayalimdi. Hayal kurmak çok güzel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. Ama arkasında dik durursanız muhakkak bir gün gerçek olur. Ama arkasında duruşunuz çok önemli.
Gençlerimize dair bir iki düşüncenizi alsak.
Vallahi ben gençlerimizi hakikaten çok seviyorum. Bayağı da bir büyük genç grubum var. Yani hani derler ya, ıslık çalsam şu anda herhalde bir 50 bin tane genç Türkiye genelinde arkamda olur. Bu da çok güzel bir şey. Kısa bir anımı anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Bir gün kendi oğlum aradı telefonla. Sesini tanıyamadım. Anne ben, sen kimsin dedim. Ben oğlun. Hangi oğlum? <laughs> <laughs> O kadar çok oğlum kızım var ki hepsi de çok güzel yerlere gelenler de oldu.
Ne güzel.
Hakikaten hepsi benim evladım. İyi ki varlar diyorum. Tercan tabii çok önemli bir şey. Erzincanlı olmak zaten çok büyük bir ayrıcalık. Onun için de Tercan gibi güzel, <laughs> Tercan gibi sıcak. Her yıl Tercan'a muhakkak bir defter bir kalemle oradaki öğrencilerimize gidiyoruz. Türkiye'nin her tarafı, her toprağı, her taşı bizim. Ama tabii Tercan'da insanın doğduğu yer, bir insan ki doğduğu yere hizmet vermiyorsa o insan halka hizmet veremez diye düşünüyorum. Onun için de bütün Türkiye geneline hizmet verdiğim gibi inşallah Tercan'ımıza da yüzümüzün akıyla layık olduğu hizmeti elimizden geldiği kadar bugünkü hanımların birlikteliğiyle kimse tek başına ben deyip hiçbir şey yapamaz. Onun için birlik, beraberlik, biz olursak çok iş başaracağımıza inanıyorum. Tercan'da da hanımlar biz olacağız.
Sayın Başkanım, bugün burada bu mekanın ürünlerini tattık, güzel bir kahvaltı yaptık.
Evet. Evet.
Umarım bundan sonra biz Erzincan'ın kültürünü, yöresel yemeklerini, geleneklerini, öğreneklerini, müziğinden tutalım da giysisine kadar yaşatacak güzel etkinliklerde de sizleri, can kadınlarımızı o
İnşallah. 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 8 Mart'ta tabii onu da hemen söyleyeyim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak alıyorum. Şunu da buradan eğer yayınlarsanız çok mutlu olurum. Hiçbir zaman kadını ezilmiş görmüyorum. Kadın da ezilebilir, erkek de ezilebilir. Biz akıllı insanlarız. Kadınlar anne, kadınlar çok değerli varlıklar. Onlara ezilmiş değil de 8 Mart'ta Dünya Kadınlarının en mutlu gününü hep beraber kutlayalım diyorum. Tercan Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde hepinizi bekliyorum.
teşekkür ettik. Bir de kadınlar adına şurada güzel bir
Sağ olun. Evet.
Merhabalar.
Tercanlı kadınımız var. Güzel de bir şiir okudunuz burada. Hem de Nazım'dan güzel bir şiir.
Teşekkür ederim.
Hem de sizlere dair, ruhunuza dair güzel bir şiir. Önce sizi kutluyorum. Gerçekten çok güzel bir katkıydı. Sizin duygularınızı alalım.
Teşekkür ediyorum. Ben Filiz Güzel. Ben şuna inanıyorum. Burada bir zincir oluşturduk. Ve bu bir bağ oluşturuyor insanlar arasında. Ve kadınların çocuklarını erkeğe de yetiştiren kadındır, kız çocuğunu da yetiştiren kadındır. Toplumumuzun da aydın kadınlara, fikir üreten kadınlara ihtiyacı var. Güzel fikir düşüncesi olan kadınların bir araya gelmesi dileğiyle yarınlar için bir umut olduğunu düşünüyorum. Bunun için de burada da çok güzel bir tohum attığımızı, fidanların yeşereceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizlerin varsa duygularınızı alalım.
Ya aslında Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Bengül. Tercan Dernekler Federasyonu Kadın Kolları Başkanı olarak seçildim. Öyle söyleyeyim. Sakin Hanım'ın yardımlarıyla ve katkısıyla.
Komisyon. <laughs> Tamam tamam.
Şimdi burada şöyle şunu söylemek istiyorum ben. Tarihten bugüne baktığımız zaman kadınlar ilk seslerini 1700'lü yıllarda Avrupa, Amerika bir bağımsızlık bildirgesinde kendi seslerini duyuruyorlar ve diyorlar ki biz de seçilme hakkı istiyoruz diyorlar. O zamanki komisyon bunu bir ütopya olarak görüyor ve kesinlikle kabul edilecek bir şey olarak tarihe bunu yazdırıyorlar. Ancak ve kadınlar bu isteklerini kabul edebilmek için yaklaşık 150 yıl kadar mücadele ediyorlar. 150 yıl mücadelenin ardından günümüzden de yaklaşık 80 yıl önce Türkiye'de kadınlar bu haklarını elde ediyorlar. Biz de bugün burada o 80 yılın sonucunda yapmış olduğumuz çok güzel bir mozaik olarak burada bir araya geliyoruz ve Tercanlılar olarak bir bağ oluşturuyoruz. Gelecekle ilgili planlarımızı konuşuyoruz ve ben inanıyorum ki bir sonraki toplantımız bu 5 kat daha fazla olacak ve daha sonraki daha 5 kat daha fazla olacak. Böylelikle çok büyük bir kitle olarak hem bir araya gelip kendi çevremize hem de hem önce birey olarak kendimize, daha sonra da vatanımıza ve ülkemize faydalı olan faydalı işler üretebilecek bir grup olacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ettim. Başkanım, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü şimdiden kutlayalım.
Sağ olun.
Yalnız sizden benim bir arzum var. Bu etkinlikte bu bizim Mama Hatun'u biraz işleseniz, ondan ilgili gerçekten hem bir görsel, bak Amerika'dan söz ettik ama aslında bizim Mama Hatun gibi binlerce Anadolu'nun yiğit kadınları var.
Tabii inşallah. Hedefim o.
Bugün sizler de bunun devamısınız işin doğrusu.
Evet, evet inşallah.
Biraz da bunları işlersek sevinirim, bilmiyorum.
İnşallah.
Siz ne dersiniz tabii.
Programım o yönde zaten.
Çok güzel.
Ben de bir laf söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi Sakine Hanım konuşmasına başlarken önce başkanımız hem siyasi çalışmalarında hem örgütlü çalışmalarında çok fazla kadının olmadığını ve zaman zaman yalnız kaldığını söyledi. Şimdi yalnız değil, yanında bir tane daha Sakine var.
Evet. Çok şükür.
Tesadüf, benim de ismim Sakine.
Öyle mi?
Evet, ben eğitim dilek dileyebilirsiniz.
Araya girip bir dilek dileyelim.
Ben eğitim yönetimi uzmanıyım. Bu konuda Tercanlı bir ailenin gelini olarak her türlü desteği sunmaya hazırım. Eğitim sistematik bir çalışma gerektirir. Derneklerde, federasyonlarda bu çalışmayı yürüttüğümüz takdirde örgütlü yapımız uzun süre devam eder. O yüzden de her zaman desteğim
İnşallah. Sakineler bir araya gelince neler olur.
hem alan itibariyle hem de kadın olarak her zaman desteğim olacaktır.
İnşallah.
İhtiyaç duyulduğunda gönüllü elimden geleni yapmaya hazırım.
Biz de teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık diyoruz. Emek üretiyorsunuz. Söylemek istediğiniz varsa.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Tabii ki var.
Kendimi tanıtayım ben de. Ben de Halkla İlişkiler Müdürü Nursen Boy.
Federasyona girdiğimden beri genelde baylarla beraberdim. Tek orada benim desteğim Sakine Başkanımdır. Sağ olsun. Bir bayan olarak her zaman bana yol gösterdi. Her eksiğimde, her şeyimde beni tamamladı. Bana bir idoldir açıkçası kendisi. Şu anda ilk kahvaltımız bizim ve ilk kahvaltıda 60 kişiye ulaştık ki biz bunu çok kısa bir sürede bir karar verip de organize ettik. Şuna inanıyorum, erkekler bizden korksun.
<laughs> Bence de. <laughs>
Bizim ikinci etkinliklerimizde sayıyı
Evet.
Yani biliyorum siz üretken olarak dediniz, hep artık bir adım ileri geçeceğiz.
artık ben burada kesinlikle
Tabii ki bu da yakışandır. Zaten sizler üretken bir varlıksınız, öyle diyelim yani, bir ruhsunuz.
Evet, evet.
aynen öyle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Her şey el emeğiyle beraber olacak. İnşallah daha da güzel, daha da kalabalık, daha da güzel eserlere hep beraber el koyacağız.
İnşallah şimdi 11 Ocak'ta da Tercan Federasyonumuzun güzel bir yemeği var. Burada sanayici iş adamlarımız ve Tercan'a gönül veren, hakikaten gönül dostlarıyla bir arada tanışıp kaynaşıp güzel bir yemek yiyeceğiz. Böylelikle Tercanlar daha iyi tanışıp, daha iyi el ele tutuşması. Birbirimiz için neler yapabiliriz? Birbirimiz için kalkındırmak için de maddi manevi. Maddiyat olmayınca maneviyat ne kadar olursa olsun hakikaten insana yetmiyor. İnsanın o gönlü olsa da o maddiyat olmayınca inşallah federasyonumuzun güzel bir binası olsun ki o hizmetleri biz orada daha doğru verebilelim.
Ben sizlere saygılarımı arz ediyorum.
Ben de saygılar sunuyorum.
Gerçekten daha önce de söylediğimiz gibi kadının eli değmemiş hiçbir iş %100 başarıya ulaşmaz. Sizler bugün bu işe el koydunuz. Zaten temel atıldığı günden beri vardınız ki zaten bugün bunun meyvelerini yavaş yavaş veriyoruz. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Yaşam sizlere, sevenlerinize, evlatlarınıza yarınlarını, şanslarını, tahtlarını, sağlıklarını hoş kılsın.
Amin. Amin cümlemiz. Cümlemiz.
Sizin de emekleriniz zayi olmasın.
Çok teşekkür ederim.
Buradan doğsun ta Tercan'a, topraklarına ulaşsın.
İnşallah.
Orada da meyve ve değer bulsun.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Sağ olun, saygılar.
Sağ olun.
Hoşça kalın.